Yağız, gel oğlum.
Nasıl hissediyorsun baba?
İyiyim.
Baba ya. O kadın kimdi? Hayır, kadın seni tanıyor gibiydi.
Yazık. Çok yazık. Kadına da boşuna heyecan yaşattık. Herhalde kaza sırasında beni görmüştü ondan. Gerçekten çok yazık.
Ama sen de heyecan yaşadın. Daha yeni anjiyodan çıktın, bir anda apar topar kadının odasına girdin.
Seni sordum oğlum. Orada olduğunu söylediklerinde ben de hemen... Bilmiyorum ki, yani kafam gerçekten çok karışık. Sen konuştun mu onunla? Ha? Bir şey söyledi mi sana?
Galiba o sen misin diye sayıklıyordu. Su getireyim mi? Baba iyi misin?
Yok, iyiyim iyiyim. Bir şey yok.
Baba galiba ben o kadını hatırlıyorum. Sinan'ın kaza yaptığı gece biz dışarıdaydık. O kadın beni çevirdi. Ben onu dilenci sanmıştım. Aslında o zaman da sen misin?
Çok şükür canım. Çok şükür.
Babacığım çok korktuk.
Ben biraz hava alacağım. Ne saklıyorsun baba benden? Ne saklıyorsun?